Selam. Hoş geldin. Hemen yeşil bitki kalbimi gönderiyorum sevgili bitki severime. Ben yine çiçekçiye gittim. Biraz bu çiçekler bozulmuş. Küsmüşler. Yıpranmış. Şöyle gösteriyorum. Evet, böyle. Bu çiçekleri kimse almamış ama ben alıyorum sevgili bitki severim. Bunları böyle görünce ölmesine gönlüm el vermiyor. Çünkü bu kızların bakımını eve gelince hemen yapıyorum zaten. Birazcık yaşam belirtisi olması benim için çok yeterli. O yüzden de bu güzellikleri görünce dayanamıyorum. Tabii biraz deforme olmuş. Çoğu insan daha güzel gözükmesini istiyor. Daha sağlıklı durmasını istiyor. O şekilde alıyor. Tabii ki ben de sağlıklı olanlarından alıyorum. Ama böyle yıpranmış olanlarına da gönlüm el vermiyor ve hemen ben alıyorum sevgili bitki <laughs> severim. Dayanamıyorum. Onların bakımını eve gelince yapıyorum. Ama bazı sukulentlerimi tanıyamıyorum. Bilemiyorum isimlerini. Birbirlerine türleri aynı olunca çok yakın benzerlikleri oluyor ama isimleri farklı oluyor. Mesela bu hani lens biliyorsun, oradan baktığımda bunun da adını bilmiyorum. Echeveria Lilasin Blue olarak geçti. Doğru mu bilmiyorum. Lütfen doğruysa yorumlara yazarsan sevinirim sevgili bitki severim. Bunun adını hiç bulamadım. Lens'ten de bulamadım. Bu da sanırım Echeveria türünden, yaprak şeyleri o şekilde ama tam adı bilmiyorum, bulamadım. Bunu da tanıdıysan, biliyorsan, mesela şu oluşmadığı için bak görüyorsun, bunu hiç bulamadım. Tanıdıysan, biliyorsan lütfen bunu da yoruma yazarsan çok çok sevinirim sevgili bitki severim. Bu kızım da, bunu tanıyoruz zaten. Sempervivum <laughs> ömür çiçeği, ömür gerçekten gelişimi çok uzun sürüyor. Böyle şak diye büyümüyor. Bayağı uzun uzun bir süreci var. Yavaş yavaş büyüyen bir bitki. Bunu da bak görüyorsun, çok yıpranmış, çok zedelenmiş. Bunu da böyle güzel bir bakımını yapacağız seninle beraber sevgili bitki severim. Ve sana daha önceki, bundan bir önceki videomda aldığım yine yıpranmış olan çiçeklerimi sana göstereyim. Canım benim, merak ediyorsundur ne yaptım ne ettim, onların bakımını nasıl yaptım diye. Şöyle kenara alıyorum. İşte son halleri. Şöyle ilk önce burayı göstereyim. Şunu şöyle yakına alayım. Hepsini beraber görelim. Evet. İşte bu şekle geldi.
Bunu biliyorsun zaten, Haworthia, şöyle görmüştün. Bunu da sevgili bitki severim isminde bana yardımcı oldu. Ona hemen yeşil kalbimi gönderiyorum. Yorumlara yazdı, beni çok mutlu etti. O kendini biliyor. Bu kızımızın adı da Sedeveria Letiza imiş. Şöyle baş kısmını göstereyim. Bu şekilde uzundu biliyorsun. Şu da kalan, geri kalan gövde. İşte toprağına, saksısına yerleştiler. Bunlar şimdilik ayrı bir yerde diğer bitkilerime karıştırmadan duruyorlar sevgili bitki severim. Bu şekilde de onların bakımını yaptım. İnşallah bunlar da yaşayacaklar ve bana güzel güzel gülümseyecekler. Sevgili bitki severlerime de böyle güzel güzel bakacaklar. İnşallah sevgili bitki severim. Bunu da böyle kenara alıyorum hemen. Bak bu benim ömür çiçeğim. Görüyorsun gayet güzel, canlı, bakımlı ve etrafında yavruları olacağını düşünüyorum. Sevgili bitki severim. Çiçek de olabilir herhalde. Ama yavru tahmin ediyorum. Şöyle görüyorsun minik minik minnacık. Evet bu şekilde. Bak bu kız da böyle yıpranmış durumda. Bu da başka bir türü Sempervivum'un. Bu kadar A60 gibi duruyor, görüyorsun. Çok türleri var zaten bu bitkinin de. Bu şekilde. Şimdi bunların bakımını yapacağım ve sohbetimize devam edelim. Şimdi şu kızımdan başlamak istiyorum. Görüyorsun. Evet. Şu kızımı kadraja alayım. Lütfen bunun ismini bilen varsa rica ediyorum. Lütfen yorumlara yazsın. İlk önce saksımızdan güzelce toprağımızı arındırıyoruz. Sevgili bitki severim, bu şekilde bakımını yapalım. Bu güzelliği biraz rahatlatalım. Zaten kimse almadığı için bu bitki biraz üzülmüş, biraz kırılmış, yıpranmış, mutluluğunu birazcık kaybetmiş. Ama inşallah biz de bu güzel bakımla bu kızı canlandıracağımı düşünüyorum. İnşallah bu da canlanır ve mutlu olur sevgili bitki severim. Yaşamı devam ettiği sürece zaten seninle beraber bunun videolarını göstereceğim sana. Beraberce büyütüyoruz zaten bu güzellikleri. Harika bir bitki. Şu görüntüsü çok güzel. Büyümüş hallerini de gördüm. Harika, gerçekten muhteşem duruyor. Ama ben de bazı dediğim gibi canlı olan bitkileri tercih ediyorum ama mutlaka da böyle yaşlanmış, yıpranmış bitkileri de alıyorum sevgili bitki severim.
Şöyle. Evet. Fazla incitmeden şöyle bu şekilde birkaç da yaprak alalım. Çünkü biraz hafiflesin, biraz canlansın. Zaten hemen de çıkıyor. Gücü de kalmadığı için bu güzelliğin bu kadar yeterli. Birkaç tane yaprak aldım. Şuraya bırakayım. Hemen bir saksı doldurayım ona. Böyle delikli bir saksı mutlaka. Ve sukulent kaktüs toprağı. Sevgili bitki severim. Bu kızlar çok iyi geliyor. Benim kendim hazırlıyorum zaten. Bak şöyle içinde yok yok. Torflar, ondan sonra kokopitler, perlitler, birazcık normal bahçe toprağı, ondan sonra kumu bu şekilde güzelce hazırlıyorum bu yataklarını kızlarımın. Çok hoşlarına gidiyor. Bu yatağa bayılıyorlar sevgili bitki severim. Çok hoşlarına gidiyor dediğim gibi. İnşallah burada da bu şekilde yaşayacak. Şimdi saksısını çok büyütmek istemedim. Zaten bunlar şok olmuş durumda. Birazcık daha gelişim gösterirse bu kızımı daha büyük saksının içerisine alacağım. Gördüğün gibi zaten şu saksısı görüyorsun, kendi saksısıydı. Yine aynı boyutta saksının içerisine yerleştirdim. Birazcık yaprağını aldım. Birazcık damarlarını temizledim. Ondan sonra tekrar aynı boyuttaki saksının içerisine koydum ki bir şok yaşamasın. Ah ne oluyor işte, hem beni kuruttular hem doğru düzgün bana bakmadılar. Sonra kocaman bir saksının içerisine koydular deyip de <laughs> şoklanmasın bu kızlar. O yüzden kendi boyutundaki bir saksının içerisine yine yerleştiriyorum sevgili bitki severim. Şöyle sıkıştırmalarını da ya hafiften hafiften damarlarını zedelemeden yapıyorum. Bak görüyor musun? Çok güzel değil mi? Sanki biraz gülümsedi gibi bana geldi. <laughs> İşte bu şekilde de güzelce bu kızımı da yerleştirdim. Birazcık daha toprak yerleştirebilirim. Evet. Şöyle güzel güzel büyüsünler inşallah. Burada sağlıklı bir şekilde büyüsünler sevgili bitki severim. Bu kızlarımız üzülünce biz de üzülüyoruz. Hele bu yeni katıldı ailemize. Güzel olsun, sağlıklı olsun, mutlu olsun sevgili bitki severim. Şimdi bu kızımızı da yapalım. Şöyle Hemen bunu çıkarıyorum sevgili bitki severim. Şöyle adını dediğim gibi bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Bak böyle kurumuş yapraklarını görüyor musun? Bunları böyle çıkarıyoruz. İşte sevgili bitki severim. Şu yapraklarından da koparıyoruz. Biraz hafifletmek için. Şöyle zaten hemen de çıkıyor, bak görüyorsun. Evet. Gördün mü canım benim? Bu şekilde de güzel bir hafifletme yapıyoruz bu kızlara. Çünkü yeterince zaten yoruldular. Bak şöyle sağ sol yaptım mı zaten hemen de çıkıyor. Sevgili bitki severim. İşte bu şekilde biraz hafifletelim. Bak gayet iyi oldu. Biraz kendine geldi. Bir tane daha, bir tık daha alayım. Şöyle. Evet. İyi değil mi? Evet. Bu şekilde de bu kızımıza böyle yardımcı olduk. Hemen yine kendi saksısının boyutunda böyle delikli saksının içerisine yerleştiriyoruz canım benim. Ben saksımı değiştiriyorum ama dediğim gibi büyütmüyorum sevgili bitki severim. O da şoklanmasın diye zaten yeterince eziyet görmüşler. <laughs> Yani o yüzden de bir daha da büyütüp böyle aman bu saksıya dolayım diye bu kızı yormak istemiyorum. Zaten gelişim göstermeye başlayınca, birazcık da büyüyünce iki boy büyük saksının içerisine bu kızlarımı da alacağım. Tabii ki yaşarlarsa. Şöyle dediğim gibi hafiften hafiften kenarlarına da bir sıkıştırma yapalım sevgili bitki severim. Evet, işte bu kadarlık bir kızımızı kurtarmaya çalıştık sevgili bitki severim. İnşallah yaşar. Evet, bu kızıma da faydalı olmuşumdur umarım. Nasıl oldu? Biraz sanki daha rahat etti gibi değil mi? Evet. İnşallah faydalı olmuşumdur sana sevgili bitki severim. Şunu da böyle koyayım. Diğerlerine devam edeceğim daha sonra zaten. Sonra başka videomun içerisinde yine bu kızlarımdan da haberdar olacaksın sevgili bitki severim. Buraya kadar beni izlediysen çok teşekkür ederim. Sağlıkla kal, mutlulukla kal, Doktor Çiçeğimde kal. Abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi sakın unutma. Hoşça kal.